Şimdi normalde değerli kardeşlerim, adak adamak İslam'da güzel bir şey değildir. Yani İslam'ın hoş kabul ettiği, güzel kabul ettiği şeylerden değildir. Ne demek bu? Misal ben diyorum ki işte çocuğum iyileşirse kurban keseceğim. Kurbanı kes, niye çocuğun iyileşmesini bekliyorsun? Değil mi? İşte şu işim olursa Allah'ın izniyle şu kadar tasaddukta bulunacağım. Tasaddukta bulun. O işin olmasını niçin pazarlık mı yapıyorsun Allah'la? Yani sen bana verirsen ben de sana vereceğim demiş oluyorsun. Onun için Peygamberimiz adak adamayı kerih görmüştür. Ve demiştir ki aleyhissalatü vesselam, adak cimriden mal çıkarır. Yani adam cimri, normalde infak edemiyor, infak etmekten çekiniyor. Ancak Allah'la pazarlık yapacağı zaman malından infak edebiliyor. Sen bana bunu verirsen ben de sana bunu vereceğim. Normal şartlarda adak kerih görülmüştür. Yani Peygamberimiz hoş karşılamamıştır. Onun için mümin adakta bulunmaz. Mümin ne yapar? Bir derdi vardır diyelim başında. Allah'ım sen bana şifa verirsen, işte ben çocuğumu iyileştirirsen şunu vereceğim demez. Gider kurbanını keser. Başımda bir kaza var, başımda bir bela var. Allah'a salih amellerle yaklaşayım. Allah'ın yanında güzel bir konum elde edeyim ki umulur ki Allah Celle Celaluhu da benim bu sıkıntımı giderir. Yolda kalan, darda kalan birini görür, onun ihtiyacını giderir. Der ki, peygamberin vaadi var. Kim darda kalanın ihtiyacını giderirse Allah da onun sıkıntılarından bir tanesini giderir. Ben bir mümine yardım edeyim ki belki de Allah bana yardım eder, benim bir sıkıntımı gider. Ama şu dili kullanmaz mümin yani. Şöyle olursa ben de böyle yapacağım olmaz. Ama diyelim ki kazara böyle bir şey söyledi ve böyle bir hata yaptı, adakta bulundu. O zaman adağını yerine getirecek. Çünkü adak Allah'la yapılan sözleşmedir. Yani şu şöyle olursa ben bunu böyle yapacağım dediğinde asker arkadaşına söz vermiyorsun. Sözü verdiğin kişi alemlerin Rabbi olan Allah'tır ve Allah adakların yerine getirilmesini ister. Onun için bozulan toplumlar çok konuşan toplumlar olduğu için, çok rahat söz veren toplumlar oldukları için rahat bir şekilde söz verirler. Ama iş yerine getirmeye geldiği zaman onu yerine getirmezler.